Merhaba arkadaşlar. Gözlük camlarına uygulanan kaplamalar konusuna sertlik kaplama ile devam ediyoruz. Sertlik kaplamada amaç darbelere ve çizilmelere karşı daha dayanıklı ve daha pürüzsüz bir cam yüzeyi elde etmektir. Ayrıca sertlik kaplama, önceki videoda bahsettiğimiz yansıma önleyici kaplamanın cam yüzeyine daha iyi yapışmasını sağlar. Yüksek indeksli organik cam, yani ham madde olarak plastiğe benzeyen camların yüzey dayanıklılığı çok daha azdır. Yani çizilmelere karşı dirençsizdir. Bu nedenle sert kaplama mutlaka yapılmalıdır. Günümüzde birçok firma sert kaplamayı standart olarak uygulamaktadır. Mineral, yani ham madde olarak bildiğimiz cam özelliği taşıyan camların yüzeyi zaten sert olduğundan sertlik kaplaması yapılması gerekmez. Ancak özel olarak istenirse mineral camlara da sertlik kaplaması yapılabilmektedir. Sertlik kaplamanın kalınlığı 2 mikron kadar olmakla birlikte organik camı 6 kat daha sert hale getirir. Gözlük araba içinde, sıcakta, güneşte bırakılmamalıdır. Güneş ve sıcaklık camın çatlamasına neden olabilir. Plastik mercekler normalde kolay kırılmazlar. Ancak ısıyla yapılan sertlik kaplamaları organik camlara çizilmezlik kazandırmakla birlikte onları daha kırılgan yapar. Bu nedenle gözlükle spor yapan kişilerde ve çocuklarda camlar organik ve kaplamasız olmalıdır. Ekranda sertlik kaplama olan tarafla olmayan taraf arasındaki farklar görülmektedir. Temizlik kaplaması ya da su itici hidrofobik kaplama. Temizlik kaplaması, diğer adıyla su itici hidrofobik kaplama, toz ve leke önleyici kaplama olarak da bilinir. Bu kaplama gözlük camının kolay toz tutmasını, kirlenmesini, parmak izi kalmasını, yağlanmasını ve yağmurlu havalarda ya da cam yıkandığında su damlacıklarının camın yüzeyine yayılarak yapışmasını önlemek amacıyla uygulama alanına girmiş bir kaplama yöntemidir. Hidrofobik kaplama, cam yüzeyine yapılan kaplamaların en üstüne uygulanır. Antirefle kaplama yapılmış camlarda yansımalar ortadan kalktığından camın yüzeyinde oluşan en ufak tozlanma veya kirlilik bile görünür hale gelir. Antirefle kaplamanın üstüne yapılacak hidrofobik kaplama ile camın kirlenmesi önlenir ve böylece camı temizleme gereksinimi de azalmış olur. Mineral camlarda önce antirefle kaplama, üstüne de hidrofobik kaplama yapılır.
Organik camlarda ise camın yüzeyinde ilk önce sertlik kaplaması yer alır. Bunun üzerine antirefle kaplama ve en üstte de hidrofobik kaplama bulunur. Temizlik kaplamanın yani hidrofobik kaplamanın yararları: Camın yüzeyini hidrofob yani su itici yapar. Böylece suyun ve kirin cama yapışmasını engeller. Antistatik etkisiyle tozların cam yüzeyine tutunmasını engeller. Leke önleyici özelliğiyle camın kirlenmesi ve parmak izi kalması zorlaşır ve ayrıca kirlendiğinde kolay temizlenir. Kaplamayla birlikte cam yeni cilalanmış araba gibi parlak ve temiz görünür. Peki hidrofobik su itici kaplamanın çalışma prensibi nedir? Hidrofobik kaplama olmayan camda su damlaları ile cam yüzeyi arasında dış yapışkanlık gücü su damlalarının iç yapışkanlık gücünden fazla olduğu için su damlası camın yüzeyine yayılır ve yapışır. Su itici kaplama su damlaları ile cam arasındaki dış yapışkanlık adezyon gücünü azaltarak su damlasının cama yapışmasını engeller. 10 kat interferans tabakası vakum altında çökeltme yöntemiyle ön yüze uygulanır. Kaplama maddesi olarak krom, nikel, altın alaşımlı boyalar kullanılmaktadır. Kaplama yapılan cam dışarıya ayna gibi parlak yansıma yapar. Ekranda hidrofobik su itici kaplama olan ve olmayan yüzeyin üzerinde bir su damlasının nasıl durduğu görülmektedir. Ayna kaplama. Ayna kaplama, antirefle kaplamanın tersine yapıcı girişim prensibi ile çalışır. Çok koyu boyalı camlarda gözlük takanın gözü camın arkasından hiç görülemez. Başlangıçta yalnızca mavi ayna kaplama yapılırken günümüzde farklı kalınlıktaki interferans kaplama tabakaları ile farklı renklerde mavi, füme ve altın sarısı gibi ayna yansımaları elde edilebilmektedir. Kaplama maddesi olarak krom, nikel, altın alaşımlı boyalar kullanılmaktadır. Kaplama yapılan cam dışarıya ayna gibi parlak yansıma yapar. Ayna etkisinin yoğunluğu camın ana boyasının yoğunluğuna bağlıdır. Ana cam renksiz veya hafif boyalı ise ayna kaplama camın yüzeyinde hafif bir yansıma yapar. Camın zemin boyası ne kadar koyu ise ayna etkisi o kadar belirgin olur. Peki ayna kaplamanın yararları nelerdir?
Renklendirilmiş güneş gözlüğü amaçlı olarak kullanılan camların ön yüzeyine uygulanan ayna kaplama, ışığı yansıtması nedeniyle göze ulaşan ışık miktarını uygulanan ayna kaplamanın yansıtma oranına bağlı olarak %10 civarında azaltacağından aydınlık ortamlarda ayna kaplamasız renkli camlara kıyasla daha rahat bir görüş sunar. Dolayısıyla ayna kaplamalar kontrastı etkilemeden gözlerdeki kamaşmayı da azaltmaktadır. Ayna kaplamalı camlar kullanıcının gözlerinin görünmesini engellediğinden gözde oluşan hasarlar gibi herhangi bir nedenden dolayı gözlerinin görünmesini istemeyenler için avantaj sağlar. Güneşli, çok aydınlık ortamlarda, kış ve deniz sporlarında istenmeyen yansımaları azaltarak kontrastı artırması nedeniyle önerilen polarize camların ayna kaplamalı olması camın koruyuculuğunu artıracaktır. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Kaplama çeşitlerine, kaplama türlerine bir sonraki videoda devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.